<laughs> Hala çıktığıma inanamıyorum. Seninle burada, kafa kafaya, İtalya'da. Ha?
Aynen ben de. Ama keşke daha stressiz şartlar altında olsaydık, değil mi?
Evet, öyle.
Ama manzara bu şekilde daha bir güzel.
Oh. Um, yani buraya daha önce de geldin ha?
Yani aslında üçüncü kez. Birkaç saçma işlerim olmuştu.
Sullivan'la mı?
Yani evet.
İyiymiş.
È sopravvissuto?
Şşş, bekle.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene lì sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Tamam. Sorun yok.
Tanrım, herifi gördün mü? Adamlar resmen ağır silahlanmışlar. Biz de silah getirmeliydik.
Sen bu işi o kadar rahat halledeceğiz ki silah gerekmeyecek.
Umarım haklı çıkarsın. Ah, onca yıl boyunca <laughs> en çok özlediğin şeyler hep küçük şeyler oluyor.
Ne gibi?
Taze narenciye kokusu. <laughs> Ah, motosiklet sürmek mesela. Hep küçük şeyler ama birikiyorlar işte. Oh, ah. <laughs> Bu inişler hatırladığımdan daha da acılıymış.
Sen bir de bana sor.
Peki ya, şu keşiflerim var ya, hani benim kaçırdıklarım. Fotoğraf falan çekmişsindir umarım.
Keşke. Helena bazılarını kaydetti ama kamerayı kurtaramadık.
Ah, kötü olmuş.
Bazı çizimlerim var ama döndüğümüz zaman gösteririm sana.
Çizimlerin mi var? Buzdolabına asılacak türden çizimler mi?
Yok, gayet güzel çizimler.
Ha, merak ettim. Victor yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sağ ol. Hepsini vegan olmama borçlu.
Gerçekten mi?
Yok, şaka yapıyorum.
Non mi interessa.
Tommaso, conosci Aida?
Scusi?
Non ho ancora avuto il piacere.
Ne yapıyorsun?
Çıkış planımızın üzerinden geçiyorum. Bayağı zorlu olacak.
<laughs> Sakinleş. Bundan çok daha zor işleri hallettik biz.
Evet, biliyorum biliyorum. Sadece yakalandığımızda bize neler yapacaklarını düşünmemeye çalışıyorum.
Sen işler yolunda gitmezse onlar bizi yakalamadan ölmüş oluruz zaten.
Bak şimdi rahatladım.
Öyle.
Garson ve hizmetçilerin takıldığı yeri bulmak lazım.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
O zaman mutfağın yerini bulalım.
Resmen ufak bir kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada. Aha, yapıyorlar. Tam teşekküllü burası. Evlilikler, sünnet törenleri ve kara borsa müsayedeler.
No, vado online, a un altro livello. Io e te ne abbiamo fatte di
Siktir.
İçeride garson görüyor musun?
Yok, birkaç silahlı aygır var sadece.
Ya, bu da ne böyle? Bu kapı bina planında görünmüyordu. Ah, tabii ki kilitli. Hey şuna bak. Şu radyo kuleli binayı görüyor musun?
Hapishane odasını mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz?
Hey Nathan, şuna bir bak.
Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala.
İyi ki formunu korumuşsun.
Tamamdır.
Sully, şarap mahzeninden şimdi çıktık. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Sully, orada mısın? Ah, sanırım burada sinyal çekmiyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Son bana. Daha buldum. Tabii ya, kilitli.
Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?